Evet değerli Uğur, Uğur Elektronik ailesi, dedektör ile Devri Alem etkinliğimizde Bursa'da Taner kardeşimizin yanındayız. Kendi bahçesinde. Bizden Golden Rain cihaz aldı kendisi. Ben teknik eğitimlerini vermek için geldim. Şimdi burada sakladığımız çeşitli gömdüğümüz metallerimiz var. Kıymetli kıymetsiz metallerimiz var. Hem teknik eğitimlerini vereceğim hem de bu metalleri nasıl görüyor, hangi derinlikte görmesi gerekiyor, ayrımda neler yapması gerekiyor, onların teknik eğitimlerini vereceğim. Evet Taner, cihazımızı ne yapıyorduk? Ee, yukarıda açtık, doğru mu?
Açtı.
Toprağı on santim dört parmak indiriyoruz. Bu standardı bozmuyoruz.
Bu zaten direkt şey yaptı o.
Hı. Şu an e, ben ön eğitiminde senin toprak ayarı nasıl yapılacağını e, ben bizzat gösterdim. Şu an bu alan temiz olduğu için cihaz toprak ayarı istemedi bizden.
Hı hı.
Dolayısıyla toprak ayarını tutmuyorsa yine tekrar üstünden geçiyorum. <clears throat> Uğraştınız, bir aşağı bir yukarı, bir aşağı bir yukarı atıyor. Artı eksi yapıyorsunuz ama bir türlü toprak ayarını tutmuyor. O zaman yüksek muhtemel bir metale denk gelmişsiniz. Metale denk geldiğiniz zaman, metale denk geldiğiniz zaman toprak ayarını tutmayacaktır. O yüzden ne yapıyoruz? Alan değiştiriyoruz.
Öyle.
Alan değiştirdik, gene toprak ayarımız tutmuyor. O zaman nedir? Ee, mineralli ya da iletken bir bölgedesiniz. O zaman yapacağımız işlem neydi? Yukarı ok tuşuna basıyoruz. Buradan derinliğimizi bir kademe eksiğiyle aşağı alıyoruz. Anladın mı? Bir kademe aşağı. Okey diyoruz. Aynı işlemleri tekrar gerçekleştiriyoruz. Ha, bunu yapmamızın sebebi ne? Bizim için e, düzgün cihazın stabil çalışması gerekiyor. Yani düzgün veri almak önemli olan. Dolayısıyla e, bu toprak ayarlarını yaptıktan sonra artık işlemimiz bitmiştir. Toprak ayarınız kaçta tuttuysa orada kalacak. Daha sonra yükseltemiyorsunuz. Yani derinliğiniz kaçta tuttuysa onda kalıyor. Yani e, üçte tuttuysa üçte kalacak. dörtte tuttuysa dörtte kalacak. Anlaştık mı? Daha sonra e, yükseltemiyoruz. Şimdi toprak ayarımızı yaptıktan sonra okey diyelim. Geldik. Bu ortada gelen yeşil çizgi bizim genel arama. Nedir? Bütün metalleri bulur. Metalleri bulduktan sonra ayrıma geçeceğiz. Osiloskop çizgisi yukarı kırılıyor ve sağ barlarınız kalkıyorsa o zaman aşağıda bir metale denk geldiğinizi anlarsınız. Burada yapacağınız işlem nedir? E, resetleyip tekrar kontrol, resetleyip tekrar kontrol. Aşağıdaki metalden, metal olduğundan emin olduktan sonra ne yapıyoruz? Ayrıma geçiyoruz. Neydi? Sağ barlarımız kalkıp osiloskop çizgisi yukarı kırılıyorsa metaldir. Anlaştık mı? Fakat bir de sol barımız var. Sol barımız yukarı kalkıyor. Osiloskop çizgimiz aşağı doğru bir çukur oluşturuyorsa o zaman ya mineralli bir bölgedesiniz ya da boşluk olan bir bölgedesiniz. Burada yapacağınız işlem nedir? Eğer boşluk bölgesi ise ayrıma geçersiniz. Ekranda geçelim ayrıma.
Ekranda bir boşluk ibaresi gelir, ikonu gelir.
Hı hı.
O zaman boşluğun elini, e, boyunu çıkartır, e, bakarsınız. Aynı metaldeki durum söz konusudur burada. E, boşluk yüzeye ne kadar yakınsa buradaki barlarınız o kadar fazla kalkar. Boşluk daha derindeyse e, barlarınız daha düşük olacaktır. Anlaştık mı? Metalde de aynı şey söz konusudur. Yüzeye yakın bir metalse barlarınız daha yukarı çıkacaktır. Buraya kadar anladık. Şimdi e, temel işleyişi, temel kullanıma geçelim.
Evet.
Okey diyelim. Ne yapıyorduk? Bütün aramalarımızı genel aramada yapıyoruz.
Evet.
Tamam. Ayrımda arama yapmıyoruz. Şimdi şuradaki metalleri bir tespit edelim. on santim dört parmak standardı bozmuyoruz. Niye? Ee, eğer toprağın e, çok yaklaştırırsanız toprağın manyetine girecek ve parazit oluşturacak cihaz. Orada bir metal tespit ettiniz. Kenara çektik. Resetleyin. Tekrar e, bir daha geçin. Sinyalden çıkın tamamen. Burada niye sinyalden çıkın diyorum? Yaklaşık olarak aşağıdaki metalin boyutunu, büyük mü küçük mü onu anlamaya çalışıyoruz. Şöyle bir baktığımız zaman kıymetli sinyal alıyoruz. Doğru mu?
Evet.
Ha, kıymetli sinyal alıyorsak aşağıdaki metal neydi? Bakır, bronz, gümüş gibi, e, alüminyum gibi metallerdi.
De, de bir şey yani.
Şimdi buradaki neydi? Pirinç e, bir malzemesi. Genel aramaya gelelim. Reset diyelim tekrar. Evet. Burada yine bir metal tespit ettik. Doğru mu?
Hı hı.
Kenara çekelim bobinimizi. Evet. Ayrıma geçelim. Reset diyelim, tekrar geçelim. Ne diyor cihaz?
Kıymetli.
Kıymetli diyor. Doğru mu?
Hı hı.
Tamam, buradaki işlemi de yaptık. Şimdi şuradaki bir metali bulalım. Genel aramaya geldik. Orada metali bulduk. Metalin merkez noktasını bir tespit etsene bana. Gezdir bobinini. Gezdir, gezdir, gezdir. Farkında mısın? Bak barlar düşüyor, tekrar yükseliyor.
Hı hı.
Merkez noktasına geldiği zaman ne yapıyor? Barlar yükseliyor. Merkez noktası öğrenmiş. Kenara çekelim bobinimizi. Ayrıma geçelim. Ne diyor cihaz?
Kıymetli.
Kıymetsiz diyor. Yani demir parçası veya e, e, çürüyen bir metalse kıymetsiz olarak sinyal verecektir. Şimdi bazen gittiğiniz bölgelerde çift sinyal göreceğiz. Bu da değerli değersiz altın, kıymetli altın değersiz veya boşluk mineral altın gibi e, sinyaller almaya başlayacaksınız.
Hı hı.
Bu tür sinyalleri alıyorsanız aşağıda o zaman neydi? Günümüz atık metal vardı. Çift sinyal aldığınız zaman atık bir metal olduğunu anlıyorsunuz. Anlaştık mı? Altın olsa aşağıdaki metal sadece tek altın olarak sinyal verecek. Şöyle alayım şimdi size. Şimdi buradaki metali tespit ettik ve derinden bir sinyal olduğunu düşünüyoruz. Buradaki metalin derinliğini bulalım birlikte, olur mu? Yani cihaza hesaplattıralım. Genel aramaya gelin. Şimdi gelin. Ben burada yardımcı olacağım size. Şimdi metali bulduk, tespit ettik. Merkez noktasını yakalayalım.
Merkez noktası şuralarda bir yer. Barın en yüksek olduğu yer.
Hı hı.
Doğru mu? Kenara çektik bobinimizi. Şimdi metalin yaklaşık nerede olduğunu biliyoruz. Reset diyelim. Burada ilk sinyal aldığımız noktayı çizelim. O da neredir ilk sinyal aldığınız nokta? Bobin buradan buraya başlıyor görmeye.
Yanları. Hı hı.
Doğru mu? Şimdi aynı prensibi kullanarak sen çizeceksin. Evet, ilk sinyal aldığın noktayı çiz. Ayağınla çiz. Çizdik. Bobinimizi getirdik. Tekrar ilk sinyalimizi aldığımız noktayı çizeceğiz. Çizin.
Burayı çizdik.
Tamam. Açını değiştir şimdi. Geldik gene. İlk sinyal aldığımız noktayı çizelim. Evet. Sonra bu taraftan getirin bobinizi. İlk sinyal aldığınız noktayı çizelim. Yine çizin. Şurada bak, şöyle şöyle yapayım. Şurada bir ölçü çıktı. Doğru mu?
Hı hı.
Burada yaklaşık ona on bir ölçü çıktı. Şimdi burada yapacağımız işlem nedir? Şöyle alayım tekrar. Resetleyin cihazınızı. Metal üzerinde resetlemiyoruz. Bak buna çok dikkat edelim. Metal üzerinde reset ederseniz cihaz orayı unutacak.
Hı hı.
Tekrar resetleyip girmek zorunda kalacaksınız. Tamam. Tekrar metale bilgi yaklaşalım. Evet. Sinyalin en şiddetli, en güçlü olduğu noktayı bulalım. Bulduk mu orayı? Evet, bulduk. Şurası en güçlü olduğu yer.
Evet.
Yukarı ok tuşuna basılı tutuyoruz. Bobini çekmeden. Ne yapmıştık? Aşağı bir ölçü çizdik. Bir kare çıktıydı. Doğru mu?
Hı hı.
Cihaz bize burada şeyi soruyor. Aşağıya çizdiğin ölçüyü soruyor. Kaça kaç çizdin? Eğer fazla bir değer çizdiysen artı eksilerden bu değerleri yükseltirsin. Yükseltelim. Bak ne yaptı? yirmi yaptı burayı. Düşürelim. on yaptı.
Hı hı.
Yine yan tarafa geçmek için aşağı ok tuşuna basın. Tekrar artıya basın. Bakın bu sefer de buradaki değeri yükselttiniz.
Hı.
Eksiyle düşürüyor. Bizim aşağıdaki ölçümüz ne? on on. Hiç bozmuyoruz o zaman. Okey diyoruz. Aşağıdaki metalin derinliğini söylüyor bize. Diyor ki otuz santimde bir metaliniz vardı.
Tamam.
Anlaştık mı?
Hı.
Şöyle alayım ben size. Tekrar buradan çıkmak için e, okeyleyin. Yani e, dedek, cihazla Golden Rain'le e, bir metalin derinliği nasıl hesaplanır onu anladık. Tamam mı?
Hı hı.
Değil mi? Şimdi geldiğimiz nokta burada bir on ikonu var. Burada bir e, üç ikonu var. Doğru mu?
Hı hı.
Burada bir üç nokta dokuz ikonu var. Bir de yirmi iki. Bu hassasiyetiniz, bu derinliğiniz, bu bataryanız, e, bu da e, bu da ses ayarınız.
Bu da ses.
Anlaştık mı?
Hı hı.
E, bunları orada kullanıyoruz. Şimdi geçelim e, şuraya. Sol barımız kalkıyorsa ne oluyordu?
Boşluk.
Boşluk ya da mineral yapıya denk gelmiş. Osiloskop çizgisi ne yapacaktı? Aşağı doğru kırılacak.
Tamam.
Tamam. Anlaştık mı?
Tamam, cihazın zaten temel kullanımı bu. Sadece dikkat edeceğiniz, derin arama cihazlarında özellikle açtığınız dar çukurların içerisine bobin sokmuyoruz.
Hı hı.
Yüzeyden ne tespit ettiysek aynı şekilde yüzeyden tespitini yapıyoruz. Eğer içeride bir metal varsa o metal zaten kazdığınız toprakla dışarıya atılmıştır. Cihaz herhangi bir sinyal vermiyorsa o zaman attığınız toprağa bakacaksınız.
Aynen.
İlla e, çukur içerisinde arama yapmanız gerekiyorsa o çukur büyük olması gerekiyor. İçerisinde toprak ayarı yapabileceğiniz bir durum olması gerekiyor. Anladınız mı?
Hı hı.
Ama dar bir çukursa içerisine bobin sokmuyoruz. Buraya kadar anlamadığımız bir şey var mı?
Yok.
Tamam, ben size neyi anlattım? Toprak ayarı nasıl yapılır?
Onu ayarladık zaten.
Hangi şartlarda tutmazsa toprak ayarı ne yapmanız gerektiğini anlattım ben size.
Hı hı.
Genel aramayı, ayrımı anlattım. Ee, bir metalin derinliği nasıl hesaplanır? Bir boşluk nasıl bulunur? Bunların hepsini anlattım ben size.
Evet.
Bir de toprak ayarında dipnot olarak düşeceğim. Nerede arama yapacaksanız oraya göre toprak ayarı, yani ground balance ayarı yapıyorsunuz. Kayada yap, arama yapacaksanız kayalık alan büyükse kayada toprak ayarını yapacaksınız. O kayayı aradığınız işiniz bittikten sonra toprağa indiniz. Toprakta ara, ayarınızı yapıp tekrar devam edeceksiniz.
Hı.
Anlaştık mı?
Tamam.
Bu konuda herhangi başka bana soracağım bir şey var mı?
Yok şu an.
Yok. Evet değerli Uğur, Uğur Elektronik ailesi, Taner kardeşimizin de cihazını teslim ettik. E, dedektörüyle devre alem etkinliği kapsamında. E, inşallah diğer videolarda, diğer eğitimlerde, e, diğer kardeşlerimizin eğitimlerinde buluşmak üzere diyorum. Hepiniz Allah'a emanet olun.